Sevgili arkadaşlarım, yepyeni bir bölüme daha hoş geldiniz. Her şey sıfırdan Warrior serisi bölüm 12 ile sizlerle birlikte olmaktan yine çok mutlu ve heyecanlıyım. Bu bölümde sizleri fosil farmında karşılamak istedim. Ufak yolda böyle bir kendimize bir sığınacak bir yer bulduk. Geçtik kenarda sessiz, soluksuz, usuldan kimseye karışmadan, kimsenin derdiyle tasasıyla da uğraşmadan takılıyoruz böyle. Ne kadar oldu? Geleli bir 10 dakika falan oldu. Bir yandan işte video editle uğraşıyorum size yeni videoyu sunmak için. Bir yandan da burada çar boşta kalmasın diye farmımıza devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere bir önceki bölümde hatırlıyorsunuzdur, premium paramızı hemen hemen çıkarmıştık. Nakitimiz üzerimizde. Az önce geldik, bir tane Monster Stone'umuzu aldık. Yüzde olarak bizi çok etkisi olacak bunun. Şöyle ufak ufak başlayacağız. Bu bölümde artı 7 self name spear'ımızı basma çabalarına gireceğiz. İlk baştan size bunu söylemek istiyorum açıkçası. 6'dan sonra bir tane daha yapacağız. Yarın self name spear'ımızı alıp bir denemede bulunacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Hep birlikte zaten bunu göreceğiz ve deneyimleyeceğiz. İnşallah drakilerimizden güzel bir drop daha alırız. Bizi ileriye ileriye atmaya devam eder ki bir an önce ne yapacağız? Takılarımızı koymaya başlayacağız çarımıza. Artık yavaş yavaş evrilme sürecine giriyoruz. Warrior'umuz ufak ufak toparlanmaya başlayacak inşallah. Çok fazla uzatmıyorum giriş bölümünü. Bana destek olmak istiyorsanız oyun içi değil de YouTube üzerinden bir like atarsanız ve bu like sayısını bir 100'ün üzerine atabilirsek bu bölümde çok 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 mutlu olacağım. İnanın var ya, göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı gerçekten çok memnunum. Daha da iyi yerlere geleceğimizi biliyorum ve inanıyorum buna tüm kalbimle. Eğer abone değilseniz bir abone olmayı, videoları beğeniyorsanız serinin devamı için bir like atmayı bizden esirgemeyin dostlarım. Haydi çok fazla uzatmadan artık yavaş yavaş videomuza geçebiliriz. Evet, bugünün kaosuna girdik. Umarım güzel bir kill sayısı alırız. Şuradan hemen sizi oyalamadan kaç kill sayısına ulaştığımıza bir bakalım. 1152 olmuş. Vallahi güzeliz ya. Güzeliz. 350 daha yaptığımız zaman %50'sini tamamlamış oluyoruz. Yani 1,5 ay gibi bir sürede %50'sini tamamlamak bence gayet iyi. Premiumsuz bir şekilde. Hem CZ'de ıvır zıvır peşinde koşmuyoruz. Hem BDV işte koşturmak zorunda değiliz. Hem giriyoruz, eğleniyoruz. Hem XP'mizi kasıyoruz. Hem de para kasıyoruz. Bir yandan da 90 defa açmak için çabalıyoruz dostlarım. Hakkımıza hayırlısı. Umarım güzel bir kill alırız. Kaos sonrasında tekrardan görüşmek üzere.
Dostlarım 61 kill'le 7. olduk. Önemli olan kill'di. İstediğimiz seviyeye de ulaştık. Şimdi kaldığımız yerden ara vermeden devam ediyoruz. Dostlar bugünün 20-20 görevini de bitirdik. Şuradan hemen hep birlikte bir teslim edelim. 20 milyon XP'mizi alalım. %79.60. Haydi bismillah. Bir var premium. Haydi. Solar Ring nedir ya? Neyse şuradan geçelim. Buraya bari gelmişken günlük... Aa, yapamayacağız. Bir KNP'miz kalmış. Olmaz. Olmaz olmaz olmaz. Haydi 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 devam. Drakilerimize girelim. Drakilerimizi yapalım. İnşallah güzel bir drop alırız da yüzümüz güler bugün. Hiç beklemiyoruz. Hemen let's go. Dostlarım 3 Draki'nin de sonuna geldik. Maalesef hiçbir şey atmadı. Bari bir shell at be. Değil mi? Şu görevleri teslim ettik. %88 olduk. Şimdi gideceğiz. Bankamızdaki tüm shell'leri alalım. Onları bir kırdıralım. Şunu da atalım. Atabiliyor muyuz? Atalım. Bunu da atalım. Shell'leri alıp bir kırdıralım. Bir 14-15 tane olması lazım. Belki bir deko meko bir şey atar da bizim yüzümüzü güldürür. Dostlarım Narki abimizin başına geldik. Şuradan bize bir iki deko ver de biz gidelim yolumuza bakalım ya. Seni uğraştırmayalım. Sen de bizi uğraştırma. Vallahi haydi bakalım. Oo, bes geldi. Çok güzel. Birem biremdir. Üstümüz ağırlık yaptı. Şu ağırlıkları hemen bir kurtulalım. Bu da Contribution. Ne atacağız şimdi? Ne atacağız? Şunu atalım bari. Şunu da atalım. Zaten bunlar para etmiyor bizde. Şunu da at. Şunu da at. Hadi bir deko bekliyorum bugün senden. Bir deko bekliyorum senden aslan parçası. Vermeyeceğim dedi köpek. Aha TS. Vermeyeceğim dedi köpek. Eyvah yine dolduk. Bir tane bile alamaz mı bir adam ya? Yok böyle bir şey ya. Neyse bari bir tane besimizi kıtlamış olduk. TS'miz de var. Contribution da var. Life of Gem de var. Güzel güzel. Haydi bakalım. Yol bizi nereye götürüyor hep birlikte gidelim. Kısa bir aradan sonra tekrardan dönüyoruz. Kısa bir ara dediğimde görüyorsunuz zaten. Bu nedir ya? Ha, 4 zaman dilimi dolmuş. Toplamda 7 milyona yakın X kasmışlar oturarak. Şimdi CB'mizi koymuştuk. 41.5, 42.5'tan koymuştum. 42.5'tan çekmişler. Bunun dışında bir tane Supply Box'ımız satılmış. Artı 6 VB'miz duruyor.
Güzel para gelmiş. Güzel güzel. Az kaldı az. Devam edelim. Bugün farm atmamız lazım. Kasabildiğimiz kadar 150-200 tane hatta 300 tane fosil kasmamız gerekiyor. Bakalım nasıl yapacağız, ben de merak ediyorum. Hep birlikte görelim dostlar. <laughs> Şimdi fosile doğru geçecektik normal şartlarda. Ama ağacı boş bulunca dedim biraz geleyim şu Holiday Gift'ten kasayım. Çünkü yarın etkinlik son. 48-50 tane bir tane daha şey alabiliyoruz şimdi. Adını siz söyleyin. Magic Bag alabiliyoruz. Burada kasabildiğimiz kadar kasalım. Kasabildiğimiz Magic Bag'lerle eğer hatırı sayılır bir Holiday Gift kasabilirsek onunla da gidelim bir tane tattoo alırız. Tabi bizi rahat bırakırlarsa şu anda sabah saat 9. Tam felo çıkma saati. Felo bir kesilsin, ondan sonra daha da boşluk olacaktır diye tahmin ediyorum. Bakalım duruma göre değerlendireceğiz dostlarım. Valla belli bir süre döndük dostlar. Elimizdeki silahımız da yandı zaten. Bir arkadaşımız var, sevdiğimiz bir dostumuz. Ona slotu teslim ettik. Ne kadar kasabildik? Holiday Gift 68 tane olmuş. Gayet güzel. %89 olmuşuz. Şu çöplerimizi de hep birlikte satalım. Bu arada iyi iki tane para eder item geldi. Şunları bir atayım hemen. Bu neymiş? Bu da MP damage. Bir tane MP Recovery 17.000 durability. Bu da en azından bir 2-3M eder. Şu HP Recovery'yi satabiliriz. Şunu şöyle attık. 1M üzerine çıkmış olduk. Gayet iyi. Potumuz bitti. Bir tane de Armor defans kağıdı çıktı. Şunu bankaya ayıralım. Üstümüze biraz bir pot ayarlayalım. Sonra şimdi direkt fosile geçiyoruz. Artık fosil farmımızın sonuna gelebiliriz bugünlük. Çünkü Kuduruk Murat 888 maalesef her zaman olduğu gibi rahat bırakmıyor. <laughs> Yemin ediyorum kuduruk gibi. Bilmiyorum doğru bir tabir mi ama Urkarus'ların farm yapanların %99'u bilir yani. Adam tamamen bir farm düşmanı, farm katili. Üstüne düşeni yapıyor sonuçta. Burası bir CZ. Adam kesecek. Neyse daha fazla uzatmaya gerek yok. Hemen geçelim bunları bankamıza kaldıralım. Ne kadar olmuş hep birlikte de bir görelim. Ben de merak ediyorum çünkü. Bayağı bir kastık çünkü. Şöyle bir koyalım. 300'ü geçmişiz. Gayet güzel olmuş. Gayet gayet güzel ya. 300 küsür tane. Allah bereket versin. Daha ne isteyelim yani. Şuradan da 75 tane Winter Holiday giftimiz oldu. İki tane Monster Stone'umuz var. Bu Monster Stone'larımıza bir girelim. Bakalım herhangi bir drop alabilecek miyiz? Hep birlikte bir görelim dostlarım. İnşallah hem XP'mize faydası olsun. Bir tane bile olsa item atsa bizim için kafi olacak. Hakkımızda hayırlısı diyoruz. Ve Monster Stone sonunda görüşmek üzere. Dostlar iki tane MS'mize de girdik. İki MS'miz de maalesef her ikisi de boş. Herhangi bir drop atmıyor bize bu MS'ler. Niye bilmiyorum ama yaklaşık bir 15 tane yakın oldu. Bir tane bile drop alamadık. Kötü gidiyoruz yani bu MS muhabbetinde. Üzerimize çıkan çöplerin hepsi bunlar. Şunları bir satalım hep birlikte. 400K'da para gelmiş. Güzel.
İki tanesini toplam harcadığımız para 100K'ydı. 400K kendini amorti etmiş oldu. Artı %92 olduk diyebiliriz. %8 kaldı. AOF görevimiz var iki tane. Bunları yapacağız. Bunlarla birlikte bu bölümde 79 level hedeflediğimiz amacımıza ulaşmış olacağız inşallah. Şöyle geçelim artık, biraz bir çarımızı park edelim. Az bir AFK kalacağım. Az bir işlerim var. Çarşıya kadar gidip geleceğim. Bir pazar kuracağım biraz sonra. Sonrasında eve gelince bakalım neler yapacağız. Hep birlikte göreceğiz dostlarım. Dostlar beklenen gün geldi. Sonunda bu fiyatları yükseldi. 75 550. Şöyle 315 tane, 317 taneyi tak tak atıyoruz. Şuraya da 16 tane de buraya atıyoruz. Harika bir fiyat. Gerçekten çok güzel. 75,5. Şöyle sel fiyatlarını da gösterebilirsem size. 85'e 95. Gayet iyi. Makul. Bizim için iyi. Allah bereket versin. 25M de şöyle üstümüze ekledik. Şunları da 10-12K'dan satarız. Bir tane alıcımız vardı. Onu da bir PM atarız bakalım. Eğer hala arıyorsa ona da götürüp bunları da teslim edeceğiz en kısa zamanda. Şöyle 25 1 2 3 1 2 3. Güzel güzel. 256M. Evet dostlarım, normal şartlarda başlamıştık farmımıza ama arkadaşlar birer parti olarak geziyorlar. Hemen bir tane de Monster Stone aldık. Hiç vakit kaybetmeden şu Monster Stone'umuza girelim biz. Bakalım herhangi bir drop alabilecek miyiz? Görelim. Vallahi var ya, körün gözü gibi maşallah bir tane daha MS içinden MS aldık. Şunu gösterebilir miyim acaba diye bir bakacağım hemen. Şöyle nerede? Evet burada. Gayet iyi. Level atlayacağız ya. Bize yardımcı oluyor MS'ler. Allah razı olsun, sağ olsun. Hemen devam ediyoruz. Umarım bir drop alırız da girdiğimize değer. Evet kıymetli dostlarım, iki tane MS'mizi de bitirdik. Yine ve yeniden hiçbir şekilde bir drop'umuz yok. Kalbimiz gibi tertemiz bir inventory'e sahibiz şu anda. Şöyle hemen şu üzerimize gelen bir tane pike vardı. Onu da 150K'dan okutalım. %95 yaptı bizi. Bu akşam 79 level geliyor inşallah. Gelsin bir an önce de şöyle güzel güzel 80 level barajına yavaş yavaş yaklaşalım artık. Bu çarın biliyorsunuz belli bir dönem 81 yapmayacağız yine. Okçu'da olduğu gibi farm slotlarında kendimizi darlamak istemiyoruz. Az bir AFK bırakacağım çarı. O yüzden şunları hemen üzerime alayım. Bir pazar kuralım.
Bakalım ne item satabileceğiz. İnşallah şunlar gider de paramızı yavaş yavaş toparlamaya devam ederiz dostlarım. Haydi. Bugün bir de 6'dan sonra ne yapacağız? Self Name Bow basacağız. 2 tane oldu bu akşamın göreviyle. İnşallah bir tane artı 7 veya artı 6 ya da artı 6 veya artı 7 diyelim. Bir self name spear basabilirsek bizden tatlısı bizden iyisi olmayacak. Hakkımızda hayırlısı bakalım. Pazar dönüşüne hemen geçebiliriz dostlarım. Kısa bir aradan sonra yemek molası vermiştim. Şimdi geldim. Bir baktık 3 tane Supply Draki Box'ımız, Old Draki Supply Box'ımız satılmış. Şimdi kalan paramızı da hemen bankamıza ekleyelim. Gayet güzel ilerliyoruz. Şöyle bir koyalım ama PM atan olmamış. Maalesef ki şu DC Pre parasını indirebilseydik vallahi çok güzel olacaktı ama nasip değil artık, ne yapalım. 25 koyalım bakalım kaç paramız oldu. 282. Çok iyi. Evet, bakalım beklenen olacak mı? Üçüncü mitril taşımızı da almış bulunuyoruz. Şöylece ekledik. Buradan hemen bir geçelim. Self name weapon, self name spear'ımızı alıyoruz. Şöyle hemen bir Moradon'umuza geçelim. Bunu bir artı 3 yapalım. Bakalım yanında ekleyecek bir şeylerimiz var mı yok mu? Hep birlikte görelim. Umarım artı 6 artı 7 bir şeyler olur da bizi güzel bir şekilde yönlendirir oyun. Hemen Anvil'e geçiyoruz. Hemen geri geldik dostlarım. Ben sizleri bekletmemek için Spear'ımızı artı 3 yaptım. Bir tane de her zaman olduğu gibi klasik VB'mizi aldım. Eğer bunu basarsak VB artı 6 olursa tabii ki her zaman söylüyorum, bunu dile getiriyorum. Bizim harcamalarımızı kafa kafaya getirmiş oluyor. Bu arada Sauron, Hermione Angel ve Swift Est Wind isimli arkadaşımıza buradan çok çok selam gönderiyorum. Takipçilerimizmiş. Bu arada hemen lafa tutarken artı 4'e attım ben VB'yi. VB artı 4 geldi. Gelmese daha mı iyiydi? Bilemedim. Aha, yanlışlıkla artı 5 attım. Geldin mi? <laughs> Geldi. VB mi basıyoruz, şey mi basıyoruz belli değil ya. Vallahi billahi. Neyse, şunu bir artı 4'e atalım artık. Haydi gelmelisin. Bak ihtiyacımız var. Narkitay'ın önünde attım. İhtiyacımız var. Yanma. Gözünü sevdiğim. Ya yanma. Tövbe yanma ya. Yanma işte. Niye yanıyorsun ki ya? Artı 4'te de yakılmaz kardeşim ya. Neyse en azından zarar etmedik diyeceğim ama yani bizim Murki'yi satmamız lazım.
Satmamız gerekiyor. O yüzden lazım yani. O yüzden geçmeli. O yüzden geçmeli. Neyse, yapacak bir şey yok. Planlar bahara kaldı. Devam ediyoruz dostlarım. Evet, 20-20 görevimizi de yaptık. %97.83. Şu görevimizi bir teslim edelim. İnşallah level almaz burada. Oho, %99.55. 79 levelimiz hayırlı olsun diyebiliriz. Hadi be, şu etkinliğin son günlerinde bir var premium ver de bize. Allah'ın cezası. Vere vere yine Weapon Ancient Scroll verdi. Haydi yavaş yavaş artık levelimizi almaya gidelim dostlarım. 79 level olalım. Haydi. Evet. Vallahi bu sefer böyle karşılayayım dedim ya. Hep böyle JR'nin girişinde başlatıyoruz videoyu. Yok işte Deva'ya gelince yazalım, açalım, gösterelim. İşte inşallah win olur, bilmem ne olur. Bu sefer bir totem yaptım ve gerçekleşti. 6-2 öndeyiz şu anda. Valla bu 6-2'nin en büyük rolü kimde? Şimdi hakkını yemeye gerek yok. Nerede? Chicago Bulls'tan Prokuilet. Buradan eline sağlık diyorum kendisinin. Tüm arkadaşların ellerine sağlık ve preslerimiz de çok iyi, sağlamlar. Güzel tutuyorlar partiyi. Ve adamlar zaten biz ezik olduğumuz için bize hiçbir şekilde dalmıyorlar. Bunun da avantajı var. Adamlar en azından screen vuruyoruz, ayak kırma atıyoruz. Bir şekilde manipüle etmeye çalışıyoruz. 300-500 de olsa damage vurmaya çalışıyoruz. Warrior olduğumuz için 9.5K 10K yakın canımız var. Kolay kolay da hemen düşmüyoruz zaten. Şimdi yavaş yavaş bakalım nasıl gidecek JR. Eğer bir PK olursa tekrardan ben size açacağım ama şu anda gelen giden kimse yok. Bir daha deneyeceklerdir ama. Yok böyle bir şey yani. Şurada şu verilen şeye bakar mısın yani? 4 saniye kala giden şeye bak. Ya tamam, benim kızmaya hakkım yok biliyorum ama yani alınabilecek gitti yani. Alınabilecek gitti yani. Vallahi üzüldüm. Neyse, hayırlısı olsun, yapacak bir şey yok. Dert sahibi olduk yine. İki tane bileğimizi kaldıralım. Hayırlısı olsun. Devam ediyoruz dostlar. Evet, şimdi hemen bu JR'nin böyle bir kasvetini üstümüzden atıp kendimize hemen geldik ve Draki'nin kucağına bıraktık. Bakalım Draki Baba bugün bizi sevecek mi yoksa öpecek mi? Hep birlikte bir göreceğiz. <laughs> Ben de çok merak ediyorum. Ama en güzel yanı şu ki bugün Draki bize levelimizi verecek. 79 level yapacak bizi. Değil mi? 99.75. Zaten bu ara levellerimizi hep Draki'de alıyoruz. 78 levelken de Draki'de atlamıştık diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Hadi bugünü bir doğum günü partisi olarak algılayalım. Ve sen bana bir supply box hediye et. Değil mi?
Yani bugün öyle algılayalım. Doğum günü hediyesi olarak, Baba Wu'nun doğum günüsü olarak hazırla kendini. Bir hediye sun bana. Bakalım işe yarayacak mı? Bir görelim. Hep birlikte dostlar. <laughs> Herhangi bir drop aldığımızda her zaman olduğu gibi tekrardan kayda girip göstereceğim ben sizlere. Daha fazla uzatmıyorum. Drop aldığımız ana veyahut alamadıysak da Draki sonrasına geçiyoruz dostlarım. Evet. %99.99. Gel bakalım. Sen benim yaş günü pastamsın. Mumları diktim. Üfledik. Happy birthday. 79 level. Çok güzel oldu. Premiumsuz 79 level'e kastık. Şaka gibi be. Vallahi çok iyi oldu. Birazcık zorlandık morlandık ama yine başardık. Yine başardık. Evet dostlar, maalesef bir Drakimizin de sonuna geliyoruz. Şöyle hemen gösterelim. Bir adet Monster Stone'la günümüzü kapattık. Herhangi bir drop başka yok. Maalesef ki. Nasibimizde yokmuş. Ne yapalım? Üzülüp kızacak, darılacak halimiz yok yani. Biz bu Draki'ye muhtacız. Mecbur girmekte zorundayız yani. Yok atmıyor etmiyor diye bir şey yok. Hiçbir şey vermese pot veriyor. Hiçbir şey vermese exp veriyor. Değil mi? Bu arada %22'ye ulaştık. Dün akşam AOF görevlerimizi falan hepsini bitirdik. TB görevlerimizi vesairelerimizi. Onlarla birlikte güzel bir yüzdeye ulaştık. 80 level bandına ilerliyoruz. İnanılmaz bir şey. Ya gerçekten premiumsuz bu devirde bir oyuncunun hem çarını geliştirmeye çalışması ve bir şey beni en çok etkileyen, en çok hoşuma giden ve çarın gelişimini en çok iyi görebildiğim şey aslında şu anda level. Item değil. Item bir şekilde hallolur. Bu level ve çarın ana duruşu ana taslağımızı oluşturuyor. Sadece üstüne ekleyeceğimiz itemler bir rötuş diye düşünüyorum ben. Benim görüşüm böyle. O yüzden çok fazla darlanmıyorum ve sıkılmıyorum premiumsuz oynamaktan. Zaten çok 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 az kaldı premium almamıza. Hatta şöyle müsaade ederseniz 2 dakika bir bankaya gidelim. Ne yaptık ne ettik onları da size bir göstereyim. Evet, geldik şimdi bankamıza. Şöyle açalım. 3 tane supply box'ımız duruyor. Ağaçlardan kastığımız Old Draki supply box'larımız duruyor. Bugün çarşamba günü. Çarşamba gecesi resti zaten bu etkinlik bitecek. O yüzden gece gündüz asılıyoruz böyle. Telefonlaşıyoruz birbirimize. Bu saat daha çıktı çıkacak hadi gel bilmem ne. Saat 4'te 5'te 6'da saat kavramı diye bir şey kalmadı. İki tane Kaos'tan gelen kutumuz var. Artı 6'ya bastığımız hepimizle birlikte. İki tane BB'miz, bir tane Enion Bow'umuz var. UTC'den aldığımız. Onun dışında zaten bunları 77K'dan buya atmıştık. Bir adet Blue, 3 adet Black Gem'imiz var. Şunlar da yan materyallerimiz. Bunları da satacağız inşallah. 200 tane Can Ibex, 150 tane de Mana Ibex'imiz var. 275M burayla birlikte. Nakit paramız var. Çok güzel. Zaten diğer yerlerden de bir GB rahat bir GB'nin üzerinde de para çıkıyor zaten.
Gayet daha ne isteyebiliriz ki? Şimdi üzerimizde iki tane Monster Stone'umuz var. Bu Monster Stone'lara bir girelim. Hemen. Sonrasında direkt pazara geçeceğim. Çünkü artık premiumlu bir şekilde devam etmek istiyorum. Başla yazacağım. Artık her şey sıfırdan ama premiumlu bir warrior diye yazmak istiyorum. Başlık atmak istiyorum. De Monster Stone'larımıza girelim. Hemen sonrasında bakalım drop atarsa o anda gösteririm. Atmasa direkt zaten bitişine geçeriz dostlarım. Haydi let's go. İlk drop'umuz birinci MS'mizden Old Mana Belt. Güzel. Mana Belt MP veriyor. Vallahi para eder. 3-3.5 M eder. Güzel güzel. Bayağıdır atmıyordu. Bizi heyecanlandırdı. <laughs> Hadi ikinci MS'mize geçelim. Evet dostlar, iki tane Monster Stone'umuzu da bitirdik. Sadece bir tane Old Mana Belt alabildik. Bunu hemen bankamıza kaldıralım. Şöyle bir geçmişi ben bir yad edeyim, bir bakayım ne yaptık ne ettik. Ona göre artık videomuzun gidişatını yön verelim. Daha fazla uzatmıyorum. Hemen geri dönüş sağlıyorum sizlere. Evet, şimdi dostlarım, bir önceki videomuzda da aynısını mı yaptık tam hatırlamıyorum ama ve lakin yine Anvil'in başına geldik ama şu Anvil'i bir alıp götürebilirsem çok çok mutlu olacağım. Üzerimizde bir tane Enion Bow vardı 4.5M'den, bunu biz pazara koyduk koyduk koyduk, satılmadı. Naçizane sizin de yardımınızla bunu bir artı altı yapmak istiyorum. Artı altı yaparsam bu da 35-40 M bandında bir satışa sahip bir silah. Bakalım nasıl olacak, hep birlikte görelim. Bu arada konuşurken Anvil'i böyle uyutma aşamasındayız. Artı 4 yaptık. Artı 4 yaptık mı? Yaptık mı? Gelmesi lazım. Evet. Kandırarak böyle ufak ufak, böyle usul usul, hiç böyle korkutmadan, böyle sırtını sıvazlayarak derler ya bizim yörelerde, Anadolu tarafında. Sırtını sıvazlayarak böyle yavaş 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 severek onu alacağız istediğimizi inşallah. İnanıyorum. Şöyle bir dırırırın şeyi almadan haydi haydi. Ya sen var ya, senin tadını yerim yerim. Seni yerim ben. Artı 5. Şöyle. Hiç kasmıyoruz kendimizi. Bir preview yapıyoruz. Şurası bizim uğurlu yerimiz. Hemen şuraya gelince tak ettik. Attık tohunu. Abi bak. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır derler. Bu doğru. Ne kadar Anvil'in sırtını sıvazlarsanız yakmalık almanıza bile gerek yok. Bak istediğinizi size veriyor. <laughs> Ne kadar mutluyum şu anda şu oyunda. İnanın milyarlarca lira yatırıp ve bu zevki alamayan insanları biliyorum ben. <laughs> Vallahi billahi.
Vallahi alamıyorlar. Billahi alamıyorlar. Ben şurada yani var ya şu çabayla şu ufacık şeyle mutlu olmakla inanın onlardan daha büyük zevk alıyorum. Ya inanamazsınız yani. Ciddi manada. Şuna bak ya. Anvilimizi sırtını sıvazladık. Güzelce konuştuk. Ürkütmedik. Yani suyu da bulandırmadık. Ne derler? Suyu bulandırma, keriz uyandırma derler. Uyandırmadan en iyi bu artı altımızı aldık koyduk cebimize. Allah bereket versin. Daha ne isterim ben yani? Başka bir şey istemem. Allah razı olsun şu anda. İsteğim bu. Haydi artık yavaştan kapanış bölümümüze daha fazla uzatmak istemiyorum. Az önce bankaya gittim. Nakit de alacaktım üstümü göstermek için ama unuttum. Hemen şunu şuradan şöyle bir geçelim. Şöyle bir 260 üstümüzü de aldık. Gayet tatlı ve şugar. Gayet güzel. Şuna bak şuna. Çarın yakışıklılığına bak. Bak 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 bak. Şuna bir bak. Bak. <laughs> Art altı eniyon var. Bunu satmaya gerek bile kalmayabilir. 265M nakit paramız var. Mis gibi. 3 tane supply box. 4 tane Old Draki supply box. Şunun 3 tanesi 55M. Şunun 4 tanesi 8'den saysan 16, 32M. 55, 85, 87. Hadi bununla beraber 88. 15 daha koy üstüne. 98, 102. Şunlarla birlikte 105, 108, düz hesap 110 diyelim. 265, 110 daha 375, 380 M bandına ulaşmış bulunduk. Daha bankada 10-15 M'lik satılacak itemimiz var. Bu fosillerden gelenler. Ve artı bak 380 küsür M. Hadi 395 M diyorum. 10 M de oraya saydım 395 M. 60 M de bu yapıyor abi. 395, 455 M. Ya dile kolay ya. 1,5 ayda 450 M para kastık. Bunda en büyük faydası olan biz serimize başladıktan sonra gelen etkinlik. Bunun sayesinde Old Draki Supply Box'la birlikte bizi bir tık daha böyle hızlandırdı, randımana soktu. Çok memnunuz. Bu itemlerimizi bir an önce satıp artık premiumumuza kavuşup sınırsız bir şekilde rahat rahat böyle farm atmak istiyorum. Farm böyle var ya, çıldırıyorum, böyle ağzım sulanıyor farm deyince. Çünkü çok uzak kaldım. Yani bu bir tutku, bu bir aşk. Kimisi PK'dan hoşlanır, kimisi farmdan hoşlanır, kimisi upgrade yapmaktan hoşlanır, kimisi kutu krem kırmaktan hoşlanır. Benim derdim farm. Seviyorum.
Kopamıyorum. Yapacak bir şey yok. Ve buna çok az kaldı. Sizlerin de desteğiyle serimiz de çok güzel gidiyor. Buraya kadar seyrettiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde karşılaşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlarım.